Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de ekranda görmüş olduğunuz Deagle Bronze Deco skinimiz olacak. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup yoruma güzel bir yorum bırakmanız gerekiyor. O zaman hadi videoya geçelim.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan, yeni bir Casehug videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün bin iki yüz dolarlık güzel bir bakiyem var ve sizlerle güzel bir şekilde katlamaya çalışacağım. Ama onun öncesinde sizler de siteye bakiye yüklemek istiyorsanız eğer sağ üst taraftaki depozit bölümüne geliyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne Aslan yazdıktan sonra ip diye tıklarsanız eğer yüzde yirmi bonus kazanıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? on dolar yüklerseniz on iki dolar, yüz dolar yüklerseniz yüz yirmi dolar ve bin dolar yüklerseniz de bin iki yüz dolar bakiyeniz oluyor. Yani daha fazla kasa açıp daha fazla katlama ihtimaline sahip oluyorsunuz. Ayrıca bedavadan da bir dolar welcome bonusu, yani hoş geldin bonusu da alabiliyorsunuz. O yüzden sizler de Casehug'ta Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar Casehug'ta görmüş olduğunuz gibi totalde yirmi beş tane item çekilişim var. Aslan kodumla iki dolardan üç yüz dolara kadar depozit yaparak buradaki görmüş olduğunuz çekilişlerimin hepsine katılabiliyorsunuz. Aslan kodumu ne kadar çok kullanarak bakiye yüklerseniz de buradaki çekilişleri kazanma oranınız o kadar artıyor. O yüzden sizler de Casehug'a her bakiye yüklemenizde Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Şimdi geldik arkadaşlar siteye, Case Battle bölümüne geliyorum ve güzel bir kasa savaşı yaparak videomuza başlamak istiyorum. Geleceğim buradan Joker modda kasa savaşı yapmak istiyorum. Şöyle bir kasalara bakacağım. Şu Vekatak kasasından açarak başlamak istiyorum ya. Kasa şöyle bir güzel geldi gözüme. dört kişi Borrow modda başlatmak istiyorum. Karşıma da rastgele botları göndereceğim ve kasa savaşını bu şekilde başlatacağım. Bakalım bu sekiz kasadan güzel bir item çıkartabilecek miyiz? Jorgo'ya bir tane royal item geldi. Umarım öyle çok pahalı bir item gelmez. M dokuz Bayonet Lore geldi. Hem de iki bin yedi yüz dolar. Gayet güzel bir başlangıç oldu onun için. İkinci kasadan da bana royal item geldi. Yani şuradan bir tane Karambit Fade gelse güzel olur. Ve Karambit Fade geldi. beş bin beş yüz kırk iki dolar. Gayet güzel ilerliyoruz. Bir tane daha royal item çeksek çok güzel olur. Ama daha önümüzde çok kasa var. Her an her şey olabilir beyler. Yani şu anda direkt kazandık diyemiyorum. Yani bizi geçebilme ihtimalleri var. Bu arada bir tane daha royal item çektik. Hem Nirt hem ben çektim. Biz bu adamla sürekli aynı anda çekiyoruz derken iki tane Karambit Fade çıkarttık buradan. Çok güzel be. Artık bu kasa savaşını biz kazandık diyebilirim. Yani şu an iki tane kasa kaldı ama bizi geçebilme ihtimalleri olduğunu düşünmüyorum ya artık. Artık son kasayı da geldik zaten. Bakalım son kasadan Nir'de bir tane daha royal item geldi. Umarım Karambit Fade falan çıkartmaz ya. Al işte. Kelebek Marvel Fade çekti ama yine de biz kazandık. Aramızdaki fark yüz dolar beyler. Ben bir an kaybettik sandım ama çok güzel katladık bir anda ya. O zaman her şeyi satıyorum ya beyler. Her şeyi satacağım ya. Ya da yok, satmayalım ya. Sadece şu itemleri satalım. Öbürleri envanterimizde kalsın. Case Battle bölümüne geri geliyorum. Bu kasayla güzel bir katlama yaptık. Geliyorum şimdi Joker moda gidiyorum. Event kasalarından açmak istiyorum. Bir de şöyle bir dört tane Just Chill, dört tane de Sun Ninja koyacağım. Hatta beş tane Sun Ninja koysam olur mu? Çok aşıyoruz ya. dört tane koyalım. dört kişi Borrow mod ve normal modda başlatacağım yine. Bugün şansıma güveniyorum. Bugün buradan daha pahalı itemlar çıkartacağımı hissediyorum. Haydi bakalım, ilk kasadan Nir'de bir tane beş yüz on yedi dolarlık Paracord Fade geldi. İkinci kasadan Jorgo'ya bir tane Royal Item geldi. Nirt yine aynı bıçaktan çıkarttı. Haydi bakalım, buradan bir tane Skeleton Doppler çekti Jorgo. Yani iki bin üç yüz dolar çok pahalı değil. Daha pahalı itemlar çıkartabiliriz. Samu da buradan Royal Item çekti. Sanırım bu kasa savaşını Underdog'da açmam lazımdı ya beyler. Yani buradan da aslında A P Gungnir gelmediği sürece çok sorunumuz yok. Dördüncü kasaya geliyoruz. Buradan da bana bir tane Royal Item geldi. A W P Gungnir'imiz yok mu be? Bir tane A W P Gungnir'imiz yok mu? Yokmuş. iki bin dolarlık bir tane Skeleton Fate verdi. Şimdi geldik Sun Ninja kasasına. Buradan bir tane Royal Item çekti Samu ve şu an en öne o geçti. Güzel bir fark attı hepimize. Geliyoruz altıncı kasaya. Buradan bir tane Kelebek Lore çektik. yedinci kasaya geliyoruz. Haydi buradan bir tane daha pahalı item gelmedi. Ama eldiven pahalıymış. Ama Isamu'yu geçmek için Royal Item'e ihtiyacımız var. Çıkartamadık ya. Yani çok güzel kar etti Isamu buradan beyler. O zaman şöyle bir şey yapalım. Event puanlarımızı harcayalım. Geliyorum buradan event bölümüne gidiyorum. Marketplace bölümüne geliyorum. Şimdi buradan ne açabiliriz? Şu kasayı açabiliriz aslında ya. Şundan bir denemek istiyorum. Bir tane açacağım. altı yüz seksen bin event puanı verdik ve A W P Lightning Strike geldi. Bence çok güzel. Bu kasayı biraz deneyelim ya o zaman. Geliyorum, bir tane daha açmak istiyorum. Bir kere daha açıyorum. Buradan on beş dolar geldi. Bir şey değil mi? Biz bayağı max ticket atmışız ha. Gayet güzel oldu o zaman ama bir kere daha denemek istiyorum aslında burayı. Buradan daha pahalı itemlar geleceğini hissediyorum. Bakalım gelecek mi? Denemekte zarar yok beyler bizim için. Yani şöyle bir biraz daha zorlamak istiyorum kasayı. Normal fiyatı ne kadar bilmiyorum ama şu an bize güzel itemlar veriyor bence. Çok kötü gitmiyoruz. Şöyle bir kere daha deniyorum. Buradan da dokuz dolar geldi. İçine bakıyorum kasanın. Bayağı güzelmiş aslında kasa. Şu kasayı bir Case Battle'da deneyelim mi ya beyler? Gelelim şöyle bir Joker modda deneyelim bu kasayı mesela. Ne kadar bunun fiyatı? bin altı yüz dolara çıkıyor. Bir tane deneyelim mesela. dört kişi Borrow modda açsak bu kasayı. Buradan güzel bir şey gelir mi? Bence gelebilir. Haydi bakalım açıyoruz. Yani şuradan bir tane Pandora gelse çok güzel olurdu ama Final Royal Item geldi. Fine buradan güzel bir şey çekecek. Pandora Fine'a geldi. Al işte. Hiç istediğim gibi olmadı burası ya. bin iki yüz dolar çekip nasıl kaybettik bilmiyorum. Envanterime geleceğim. Buradaki itemlardan satacağım. O zaman bu A W P'yi satalım. Case Battle'a geri gelelim. Bu kasadan açalım mı ya beyler? Bu kasadan Joker modda bir tane Pandora görmek istiyorum açıkçası. Geliyorum bundan açacağım. Kaç tane açabiliyoruz? Şöyle bir bakacağım. beş tane koydum. Geliyorum bunu. dört kişi Borrow modda başlatmak istiyorum. Ya haydi be. Şuradan güzel bir item çıkartalım artık be. Karşıya da rastgele botları gönderdik ve kasa savaşını bu şekilde başlatıyorum. İlk kasadan Royal Item çektim. Çok güzel. Haydi şuradan bir tane Pandora çıkartayım. Yani Karambit geldi. Karambit Safir'miş. on dört bin dolarlık Karambit geldi beyler. İkinci kasadan da Troll'le Nope'ye bir tane Royal Item geldi. Umarım siz Pandora çekersiniz beyler. Al işte Troll'de bir tane geldi. Karambit Safir çekti ve öne geçti. Nope'de bir tane Pandora Box var. Bir tane daha Royal Item çektim. Çok güzel. Bir tane daha Karambit Safir çekersem çok iyi olur. Bir tane daha Pandora çektik. Güzel.
Güzel, hiç kötü değil. Şu an öne tekrardan biz geçtik. Umarım daha royal item çekmez bu troll ve bu kasa savaşını biz kazanırız. Yani aslında karambit çekerse sıkıntı. Bir tane daha royal item çektim. Ne olur buradan da pahalı bir item gelsin. Haydi karambit. Bir tane daha Pandora geldi. Çok güzel. Buradan da beş bin yedi yüz dolar katladık. Pandora envanterimize geldi. E şunları satalım mesela beyler. Sonra bir envanterimize gelelim. Ne kadar katladık merak ediyorum. Bugün totalde baktığımız zaman sekiz bin altı yüz dolar katlamışız. Bence çok güzel bir katlama yaptık. Ama daha fazlasını yapar mıyız ya beyler? O zaman şu Nomad Knife'ı bir satıyorum. Case Battle'a geri geleceğim. Şöyle bir şey denemek istiyorum. Geleceğim. Joker modda en pahalı kasalardan birisi olan Hole kasasını açacağım. Hole kasasından ne çıkacağını merak ediyorum. dört kişi Borrow modda ve normal modda başlatıyorum. Karşıma da rastgele botları gönderiyorum. Bakalım buradan pahalı epic bir item çıkartabilecek miyiz? Medusa geldi. Kasa savaşını kim kazanacak? Jorgo ile benim aramda gidiyor. Ben kazandım. Güzel. Verdiğimizden daha fazlasını aldık. Case Battle'a geri geliyorum. Son bir kere daha bu kasayı denemek istiyorum. Joker moda geliyorum. Price'ı yükseltiyorum. Şöyle bir şey deneyeceğim ya. Isamu V üç ve Hall'dan koyabiliyor muyuz aynı anda? Koyamıyoruz. Isamu V üç bayağı pahalı oluyormuş. O zaman bir tane daha şu kasadan koyalım. Bir tane daha Hall koyalım. Gelelim dört kişi Borrow mod ve normal modda başlatalım. Bakalım buradan güzel bir item gelecek mi? Karşıya da rastgele botları gönderdim ve kasa savaşını başlattım. İlk kasadan Royal Item Nir'de geldi. Bakalım buradan karambit falan çeker mi? İyi, karambit çekmedi, geçebiliriz. Hall kasasına geliyoruz. Hall kasasından bir tane hall çektim ve kasa savaşını kazanıyorum. Buradan da bin sekiz yüz dolar geldi. Çok güzel. Bunu da envanterimize koyalım ve son olarak da envanterimize gelelim. Totalde on bin dolar katladığımız harika bir video oldu. Sizler de Casehug'taki çekilişlerime katılmayı unutmayın. Aslan kodumla iki dolardan üç yüz dolara kadar depozit yaparak hepsine katılabiliyorsunuz. O zaman daha da fazla uzatmak istemiyorum. Güzel bir karla bu videomuzu noktalayalım. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklamak için siteye girdim arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı seçiyorum ve Master X'e oluyor. Bizim hol boşa gitti abi demiş. Bugün de güzel bir hol çıkarttık ve bize çok güzel katlama yaptırttı. Sizler de çekilişlere katılmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.